İkinci Bursa Uluslararası Spor Festivali yirmi üç Mart on dokuz Mayıs iki bin yirmi altı tarihleri arasında düzenlenecek. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen tanıtım toplantısında festivalin kapsamı ve hedefleri kamuoyuyla paylaşıldı. İkinci kez organize edilecek festival, badminton, dart, futbol, geleneksel Türk okçuluğu, handbol, kort tenisi, cross, masa tenisi, oryantlik, plaj voleybolu, satranç, sokak basketbolu ve voleybolun da aralarında bulunduğu on sekiz farklı branşta bireysel ve takım müsabakalarına ev sahipliği yapacak. Festival yirmi üç Mart iki bin yirmi altıda düzenlenecek kortej yürüyüşüyle başlayacak ve iki ay boyunca Bursa'nın farklı noktalarında spor severlerle buluşacak. Tanıtım toplantısında konuşan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, sporun birleştirici gücüne dikkat çekerek organizasyonun kente ve gençlere önemli katkılar sunacağını ifade etti.
Bugün yerel ölçekte baktığımız zaman en kapsamlı bir spor organizasyonlarından birini yapmaktayız. Ve yediden yetmiş yediye herkesin sporun birleştirici gücüyle buluşmasını sağlayacak bir festivali hep birlikte yapmanın da gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ve yirmi üç Mart'ta başlayacak, on dokuz Mayıs iki bin yirmi altı tarihleri arasında gerçekleştireceğimiz bu festivalimiz ki kentin dört bir yanında sporun coşkusunu, enerjisini ve birleştirici ruhunu hissedeceğimiz büyük bir şölene dönüşecek. Tabii geçen yıl ilkini gerçekleştirdik. Tabii henüz ilk yılında olmasına rağmen on yedi ilçemizde, on yedi branşta beş binden fazla müsabakanın yapıldığı ve yüz bini aşkın gencin, öğrencinin ve her yaştan insanın katıldığı bir organizasyon oldu. Bu ilgi bize açıkça şunu gösteriyor. Bursa Uluslararası Spor Festivali her yıl üstüne koyarak büyüyecek, daha fazla çocuğa, daha fazla gence ve daha fazla hemşehrimize ulaşmış olacaktır. Bu yıl ikincisini düzenlemenin mutluluğunu yaşadığımız festivalimizle spor yapma alışkanlığı kazandırmayı, spor kültürünü yaygınlaştırmayı, çocuklarımıza bireysel sporlarda özgüven, takım sporlarında ise ekip ruhunu aşılamayı ve onları farklı spor dallarıyla tanı-, tanıştırmayı amaçlamaktadır.